Kendinizi dinlemeyi ve eleştirmeyi denemek mi? Hadi ama kimse mükemmel değil ki. Neyse ki mükemmel olmaya çalışmıyoruz. Şimdi zihninizi temizleyin ve düşünün. Eğer beyninizin içinde bir radyo istasyonu varsa ne tür bir yayında olurdunuz? Belki sabahları günaydın dünya, her şey harika diyen bir DJ'sinizdir. Ama bir de ah yine mi, yine mi o hata diyen o iç ses var ya, işte o da bazen kendi radyonuzun en sinir bozucu bölümünü sunar. İçsel yolculuğa çıktığınızda kendinizi dinlemek, bazen o sinir bozucu sesle baş etmek ama aynı zamanda o sesin ne kadar da komik olabileceğini fark etmek üzerine olacaktır. Kendinize sorular soracaksınız. Beni neden eleştiriyorum? Bu düşünce neden böyle? Ve belki de bir dakika, bu kadar da abartmadım mı? Diye kendinize soruları elbette soracaksınız. İçsel yolculuğunuzda karşınıza mini bir eleştirmen çıkacak. O küçük iç ses bazen çok komik, bazen biraz sert olabilir. Ama onun amacı sadece sizden bir şey öğrenmek. Aslında kendinizi keşfetmek için orada. Hadi biraz da bu eleştirmeni ciddiye alalım. Ama fazla ciddiye almak zorunda değilsiniz. Çünkü kendini dinlerken bazen kendi şüphelerini gülüp geçmek gerek. İçsel yolculuk, kişinin kendi iç dünyasına yönelik bir keşif ve farkındalık sürecidir. Bu yolculuk, kişisel gelişim ve kendini anlama çabalarını içerir ve genellikle zihinsel, duygusal ve ruhsal alanlarda derinlemesine bir inceleme gerektirir. Bu süreç, kişinin yaşamındaki engelleri tanımasına, bunlarla nasıl başa çıkacağına dair farkındalık geliştirmesine ve daha sağlıklı bir benlik imajı inşa etmesine yardımcı olabilir. Kendini dinlemek, bireyin içsel sesine, hislerine ve düşüncelerine dikkat etmesi anlamına gelir. Bu, dışsal etkenlerden bağımsız olarak kendi duygularını ve ihtiyaçlarını fark etme sürecidir. Kendini dinlemek hem zihinsel hem de duygusal düzeyde bir farkındalık geliştirmeye yardımcı olabilir. Kendini dinleme pratiği şu şekilde uygulanabilir. Meditasyon ve farkındalık uygulamaları ile zihni sakinleştirir ve anı yaşamak konusunda yardımcı olur. Ya da duygusal farkındalık ile duygularınızı tanıyıp kabul etmek, onları yargılamadan gözlemlemek. Ya da yazma terapisiyle düşüncelerinizi ve duygularınızı yazıya dökmek, ne hissettiğinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Kendini eleştirmek çoğu zaman kişinin içsel sesinin olumsuz bir şekilde kendisini değerlendirmesidir. Bu eleştiri çoğunlukla bireyin eksikliklerini vurgular ve kişinin öz saygısını olumsuz etkileyebilir. Kendini eleştirmek kişiye motivasyon sağlayabileceği gibi aşırıya kaçarsa özgüven kaybına yol açabilir. Kendini eleştirmenin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi ve yönetilmesi gerekir. Bunun için düşünceleri sorgulamak, olumsuz düşüncelerin doğruluğunu sorgulamak, bu düşüncelerin gerçekçi olup olmadığını anlamaya çalışmak gerekir. Kendini şefkatle ele alarak kendi hatalarını, zayıflıklarını kabul etmek, ancak bunları değiştirebilme gücüne sahip olduğunu hatırlamayı bilmek gerekir.
Pozitif iç konuşmalarla kendine karşı nazik ve destekleyici bir dil kullanmak, eleştiriyi yapıcı hale getirmek yine yardımcı olabilir. Kendini dinleme ve eleştirme gibi süreçleri yenmek genellikle kişinin bu olumsuz düşünceleri aşması ve kendisini kabullenmesiyle ilgilidir. İçsel yolculukta bu zorlukların ötesinden gelmek için şu yöntemler uygulanabilir. Farkındalık ve kabul. Kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi kabul etmek, onlara karşı daha az direnç göstermenize yardımcı olur. Bu, stresin azalmasına ve zihinsel rahatlamaya yol açar. Kendini affetmek. Geçmişteki hatalarınızı, kırıklıklarınızı ve suçluluk duygularınızı serbest bırakmak, ilerlemek için en önemli adımdır. Kendinizi affetmek, sizi geçmişteki olumsuzluklardan özgür kılar. İçsel eleştirmenin dönüştürülmesi. Kendinizi eleştirirken bu eleştirileri geliştirici bir hale getirmek motivasyon kaynağı olabilir. Eleştirilerinizde sadece eksikliklere odaklanmak yerine aynı zamanda başarılara da yer verin. Olumlu alışkanlıklar getirmek. Olumsuz düşünce ve davranış döngülerini kırmak için sağlıklı alışkanlıklar getirmelisiniz hayatınıza. Zihninizi yeniden şekillendirmenize yardımcı olabilir. Sürekli öğrenme ve gelişim. İçsel yolculuğun bir parçası olarak kendinizi sürekli olarak geliştirmek amacınızın olması, her deneyimden bir şey öğrenmenize ve olgunlaşmanıza olanak tanır. İçsel yolculuk, kişisel farkındalık ve dönüşüm süreci olduğu için herkes için farklı ve özeldir. Kendi içsel dünyanızı keşfetmek ve bu süreçte büyümek zaman alabilir. Ama sonunda daha güçlü, huzurlu ve kendinizle barışık bir birey olmanızı sağlar. Kendinizle mücadele ve savaş vermeyi bırakın, artık kendinizi tanımak için yol alın.